Selamünaleyküm arkadaşlar. Özellikle Düzce için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar, büyük geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum sizlere. Evet, 5.9 şiddetinde bir deprem yaşadı Düzce dün gece. Biz hissetmedik tabii, yani duyanlar, hissedenler olmuş ama buradan büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Deprem konusu benim için çok önemli. Gerçekten yıllardır çok zor atlattığım bir duygu bu arkadaşlar. 1999 Marmara depreminde Karasu'daydım, köyümüzde. Orada yaşadık. Tabii ki Sakarya'dan İstanbul Avcılar'a kadar Silivri boyutunda şiddetli derecede hissedilmişti o deprem. Oradan tabii ki birçok insan ders aldı. Unutanlar da oldu muhakkak. Hani ev arayışlarında dikkat edilmiyor mesela yeni ev önemli olması, yeni deprem yönetmeliğine göre. Yani bir de şöyle diyorlar, yani başa gelecek olursa olur ama öyle, yani siz tedbir almak zorundasınız. Yani tedbir aldıktan sonra takdir Allah'ındır. Tabii ki başımıza ne gelirse mukadderat, ona biz tevekkül ederiz. Ama elimizden gelen bir şey varsa da onu yapmamız gerekiyor. Bu arada ben işte buraya geliş hikayesinin başlangıcı 1999 depremi arkadaşlar. Yani çok lüks bir hayat yaşayayım, şöyle villalar olsun, böyle olsun anlamında değil. Beni hani aynı duyguları yaşayan insanlar anlayacaktır. Doğayı, bitkiyi, yeşili herkes sever. Biz sonuçta topraktan geldik, toprağa gideceğiz yine. Mayamız toprak. O yüzden doğayı seviyoruz ama 1999 depreminde çok büyük bir travma yaşadık. Çocuklarım da küçüktü. O yüzden inanın hiç uyumadım. İlk aylarda hiç uyumadım. Kapılar hep açık. Kapı kilitlemeyi yani unuttum depremden sonra. Sadece içeriye girmeyi düşünmek değil, bir de çıkabilmek, çıkamamak var arkadaşlar. Hani bunu da dikkat etmek gerekiyor. Böyle renkli şeyleri tutayım bir yandan sıkılmayın diye ben anlatırken. Buraya nasıl geldik? İşte hep istedim ki bir yer olsun, şöyle bir küçük kulübe, derme çatma bir kulübe koyalım da hani bir gün dahi yatsak orada şöyle bir huzurla uyusak. O anlamda arkadaşlar. Burayı aldık bir şekilde 2000 yılının sonunda aldık arkadaşlar. Yani 1999 depreminden bir yıl kadar sonra burayı nihayet eşimi ikna edebildim. Yani edemiyorum arkadaşlar. Hadi yatırımdır belki bir şeydir. Bir şekilde aldık burayı.
Bir kulübe yapalım, ev yapalım, öyle asla yanaşmadı eşim. Oturduğumuz ev Kartal'da 11 katlı, onun 4. katı. Yani onu düşündükçe zaten uyuyabilir misiniz? Yani üstünüzde kaç kat var? Bir de hani deprem yönetmeliği deyip duruyorlar, eski bina. Böyle öyle geçti, böyle geçti. Kaç yıl geçti? Tam 15 yıl geçti depremden sonra ve buraya geldik. Yani 15 yıl, ya 12 yıl sonra diyelim evi yapmaya başladık. 13 yıl sonra, işte 15 yıl sonra 2014'te biz buraya taşındık. İnanır mısınız arkadaşlar, o yılların korkusu, o duygu. İlk yattığım akşam burada başımı yastığa koyduğumda inanır mısınız o kadar hafif uyudum ki, yani yıllarca rahat bir uyku uyumamışım. Yani benim buraya, hani böyle bir yere gelmemin asıl sebebi ayağımız yerde olsun. Hani böyle binalarda nereye kaçacaksın, ne yapacaksın? Yani cereyan keser, merdivenler gidiyor. Apartmanlarda merdivenler gidiyor. O tür hikayeleri de çok okuduk. Yani gördük haberlerde. Sonra ceyran kesiliyor, asansörde kalanlar olabiliyor. Yani her şey olabilir. Yani her zaman her şey olabilir ama bir de hani bunun genellemesi var arkadaşlar. O yüzden yani buraya geldim, hemen toprakla buluştuğum için ne yaptım? Ne bulursam toprağa, işte o çiçeği tanı, bu bitkiyi tanı. Rabbim binlerce, milyonlarca çiçek yaratmış, bitki yaratmış. Onları tanıma arzusu ile işte böyle ne bulduysam aldım, diktim. Bahçemin hikayesi böyle arkadaşlar. 8 yıl önce toprakla buluşunca böyle bir maceraya da girmiş oldum. Hani YouTube çeker miydim? Öyle bir şey hiç aklımda yoktu. Sadece bu güzellikleri yine böyle çiçek dostlarıyla paylaşayım anlamında Instagram'da paylaşıyordum. Daha sonra YouTube'da kanal açtık. Sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Çiçekleri tanırken ne kadar zorlandıysam, tabii teknoloji gelişti, birçok şeyleri de öğrenince daha kolay oldu onları tanımak. Sizlere de yani yine tanımak isteyen arkadaşlara da bir yardımcı olma anlamında çiçekleri anlatmaya başladım. Böyle tanımanız açısından. O yüzden videolarımda hani mümkün olduğunca bilgi vermeye çalışıyorum.
Deprem konusunda çok hassasım ama sadece sizinle, sizin düşüncenizle olmuyor. Yanınızdakiler de buna katılması gerekiyor. İşte eşimi ikna etmem, gelmem depremden 15 sene sonra nasip oldu. Ancak gerçekleşti. Sebepler dairesinde çok istiyorsunuz, dua oluyor. Bir şekilde er ya da geç dualarınız kabul oluyor. Bu arada burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Çok duygulandım, çok ağladım az önce de şimdi çekeyim Düzce halkı ile böyle bir hani geçmiş olsun dileklerimi iletmiş olayım dedim arkadaşlar. Çok duygulandım, çok yani çok acayip bir duygu bu. Belki abartıyor gibi gelebilir bazı kimselere ama öyle değil gerçekten. Beni çevremdekiler de bilir. Çocuklarım da okula yeni <laughs> başlamışlardı o zamanlarda. Hatta okulda öğretmenler adımı Bayan Panik olarak <laughs> koymuşlardı. Buradan belki rastlar izlerlerse neyse selamlarımı iletiyorum o öğretmen hanımlara. Evet, Bayan Panik ile şu anda gayet huzurlu ama tabii ki diğer canlar için endişe duyuyoruz, üzülüyoruz. Şu anda iki çocuğum da, kızım da, oğlum da İstanbul'da yaşıyor. Biz de çok uzak değiliz, hemen sınırında ama hani ev çok sağlam yapıldı. Deprem yönetmeliğine uygun olduğu için daha huzurluyuz. Onun ötesi takdiri ilahi arkadaşlar. Eski bir binaya gitmiş olursunuz. Orada tabii ki yakalanırsınız. Yani göreceğiniz varsa göreceksinizdir muhakkak ama Rabbim hayırlı şeylerle karşılaştırsın cümlemizi inşallah. Rabbim hayırlı yaşam, hayırlı ölümler versin cümlemize. Tekrar büyük geçmiş olsun diliyorum. Düzce aldığım bilgilerde %80'i yenilenmiş binalar. 2-3 kattan fazla değil. Bu çok önemli. Düzce çok büyük bir deprem yaşadı 12 Kasım'da. 1999 17 Ağustos depreminden sonra onu biz İstanbul'da, ben Kartal'da hissettik. Akşam vakti akşamdı. Dolaplar sağlı sollu gitti, farklıydı. Bir şiddetli sarsıntı olur, o ayrı, bu sallan yalpalama şeklindeydi. Çok büyük bir deprem yaşadılar. Çok dramlar var orada izlediğimiz kadarıyla. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Hepsinin deprem şehidi oldu onlar. Marmara depreminde de aynı şekilde yüzlerce, binlerce insan vefat etti. Yani bugünkü gibi o duygular çok, bir de sahipsiz, yani çok düzensizdi o zaman. Yani devlet bile şey olmasın ama yani devlet bile 3 gün sonra geldi. O depremin o vehametini anlayamadılar herhalde.
Ama halkımız çok kadirşinas, çok yardımsever. Herkes el birliği yaptı. Yani yüreğinden, gönlünden, evinden her şey böyle yardım kamyonları toplandı. O anda o duygularla hemen koştular deprem yerlerine. Yani birazcık sağlık bilgisi olanlar inanın testere alıp bir şekilde mesela enkaz altında, beton altında kalmış kolu, bacağı neyse o şekilde kesip yani böyle <laughs> yardım şeyleri oldu. Vakaları oldu. Elinden geleni herkes yaptı. O şekilde gelemeyen kaldı, sesimi duyan var mı diye depremin simgesi oldu arkadaşlar. Rabbim melekleriyle yardım eylesin. Darda kalanlara, tüm darda, sıkıntıda olanlara Rabbim yardım eylesin. Şu anda o duyguları daha ciddi ciddi biraz yaşadım. Yani hatırladım. O yüzden biraz fazla uzattım arkadaşlar. Rabbim korusun cümlemizi, cümle milletimizi, cümle masum insanları korusun. Rabbim enkaz altında kalmaktan muhafaza eylesin diyorum. Çok önemli arkadaşlar. Ayakların yere basması çok önemli. Lüks hepsi gidici. O 17 Ağustos depreminde hatırlıyorum, şeyde Gölcük Değirmendere'de kasa arıyorlardı. Yani adamın parası var, zengin. Suya gömülmüştü Değirmendere sahilleri falan. Suyun içinde kasası var. İçinde altınları, zinetleri falan, paraları falan var. Bir şekilde onu da kameralar çekiyor. O kasa kurtuldu, bulundu. O anda oradaki kadın sahiplerinden işte kaldığımız yerden devam deyip böyle bir haykırdı. Devam ne demek? Parayla birlikte yine biz devam ne demek? Yani neye devam? Çok anlayamadım, düşündürücüydü. Biz o zaman da herkes kendi payına düşen dersi almıştır muhakkak. Bizler de aldık. Ne kadar aciz olduğumuzu hissettik o büyük güç karşısında. Her zaman için ona itaatkar olmamız gerektiğini bir kez daha idrak ettik. Rabbim bizleri asi eylemekten muhafaza etsin. Rabbim cümlemizi korusun diyorum. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Düzce'ye en büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum arkadaşlar. Nasıl ifade edeceğim çok da bilemiyorum. Böyle yoğun duygular içerisindeyim. Şöyle Japon gülümü de göstereyim. Ben şimdi böyle daldım gittim tekrar. Şu güzelliğim fuşya sardunyam. Çok seviyorum bunu. Çok güzel görünüyor. Buna baka baka arkadaşlar Bugün evet Japon gülüm de açmış. Şöyle bakın. Aslında ben ne yaptım şimdi şöyle söyleyeyim. Eşimi çocuğumu gönderdim okula. Dedim şu manzara çok güzel. Bu sardunyalar da cam kenarındaydı. Oraya aldım şiddetli rüzgar var diye. Şuraya kurdum sehpamı, masayı, kahvaltımı kurdum buraya. Çayımı da döktüm. Eşim aradı. Sesi de bir tuhaf geliyor. Düzce'de deprem olmuş. Allah Allah. Anlayamadım. Konuşması o kadar tuhaftı ki. Yani sesi de o da çok demek zor duygulanmış. Sonrasında hani ara dedi yeğenim, ablamın kızı orada öğretmen eşiyle birlikte çocukları var, iki küçük çocuğu. Ondan sonra ara falan dedi. Ben başladım ağlama, televizyonu açtım. Hiç telefona da bakmamıştım. Televizyona da bilmiyordum. İnanın başladım ağlamaya. Çok şey bir duygu gerçekten. Yani zor bir duygu. Böyle zamanlarda insanlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sonrasında kalktım. Hani onu anlatıyorum. Burada şu güzellikleri, biraz da serin hava. Dedim hani şurada şöyle şu manzarada kahvaltı edeyim diye size onun için buradan tuttum durdum. Güzel manzara. Hem böyle çok hoş şeyler anlatmıyorum ama en azından şöyle gözler <laughs> renk görsün o anlamda arkadaşlar. Rabbim güzelliklerden ayırmasın cümlemizi. Rabbim hakkıyla kendisini idrak edenlerden eylesin. Hakiki kul eylesin bizleri. Hakiki peygamberimize, hakiki ümmet eylesin diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sonraki videolarda, bu videoyu tabii böyle özel olarak çekmek istedim. Sonraki videolarda güzel şeylerle inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Çok büyük şekilde kırılmadı. Ve bu kadar zaman boyunca da kırılmadığı için tektonik yükleme devam etti. Dolayısıyla işte şu büyüklükte bir deprem burada bekliyoruz diyebiliyoruz. Tabii bu direkt olarak bu depremle ilişkilendirmek istemiyorum fakat tekrar hatırlatmam gerekir ki Marmara'da inanılmaz bir risk var. Risk de demeyeyim zaten, yani artık.